Emir'in pası. Karşıladı bunu defans. Ramazan'ın vuruşu. Ramazan, pardon. Mehmet Emin Reşo'nun vuruşu. Ümit çok iyi önledi. Korner. Nihat Emir'e doğru oynadı Emir. Emir'in çevirdi top. Ökkeş. Ökkeş ortaladı. Ramazan'dan geçme. Tekrar Ökkeş'e geldi top. Osman vuruşu. Out oldu. Korner bekliyor Yıldırım Sporlu oyuncular. Osman Kaan, Nihat faul bekledi bu pozisyonda. Osman sıyrıldı. Tehlikeli gelişti atak. Orta gol pozisyonu. Reşo, Mehmet Emin Altın attı golü, bir sıfır öne bir sıfır öne geçti Ulusspor. Yıldırım Spor'da. Osman'ın ortası ön direkte. Sekti top. Penaltı itirazları var. Kaleciden döndü ikinci hamlede. Kalecide kaldı. Fırat. Sezer. İlhan kaptı. İlhan bir kontratak. Şimdi Emir'in önüne doğru attı. Oyna diyor hakem. Yerde kaldı Emir. Şimdi İlhan. Faul Fırat. Sarı kart Fırat. Aradan Anıl'ı gördü. Fırat koşu gösterdi. Fırat'ın önüne doğru Ümit çıktı. Fırat. Offside bayrağı kalkmıştı bu pozisyonda, devam ediyor. Osman Kaan defansın arkasına gönderdi. Ümit çıkmadı. Kaçırdı Caner bu pozisyon. Emir İlhan'a doğru. Kerim geldi. İlhan'la sahip oldu topa. İlhan. İlhan kaleye vurdu direkten. Kaleci artı direkt korner. Köşe atışını Yıldırım Spor'da Osman'ın ortası. Kafa vuruşu. Emir'den out.
Maçın ikinci yarısı başladı. Enes. Enes'in ortası. Abdil. Out. Volkan. Enes. Enes'in pası. Emir'den Volkan. Volkan kaleye gönderdi. Az farklı out oldu. Orada Serkan'ın bir teması var. Korner. Her çevirdi sanıyorum topu. Şimdi Reşo. Reşo'nun ortası. Tuğrul. Anıl'ın önünde kaldı top. Anıl. Anıl'ın şutu out oldu. Tuğrul. Tuğrul'un gönderdiği top Enes. Bir kontratak YILDIRIMSPOR için. Enes sıyrıldı. Ramazan'dan Enes gitti. Karşısına Ömer geldi. Şimdi İlhan. Emir. Penaltı beklentisi vardı Yıldırımsporlu oyuncularda. Oyunu sürdürdü hakem. Dil. Emre. on dört numaralı oyuncu Osman Kaan'a bıraktı. Offside var mı yok mu? Devam ettirdi yan hakem. Osman Kaan kaçırdı. Out. Top. Şimdi Anıl. Anıl çekti topu sağa doğru götürüyor. Anıl. Anıl ceza alanına girdi Anıl. Tehlikeli pozisyon. Dışarı doğru çıkarttı. Çarpan top korner oldu. Önemli bir pozisyondu. Hakan. Volkan mücadelesi. Volkan aldı döndü. Pasını verdi Fırat'a. Fırat Enes'e doğru. Enes gitti. Ramazan geldi karşısına Enes'in. Enes. Enes iyi sıyrıldı Ramazan'dan. Girdi ceza alanına. Çevirdi. Direkten döndü top. Emir kaçırdı. Daha sahanın azizine uğradı. Şimdi Anıl aldı. Anıl sağdan Emre Şimşek bindirdi. Emre. Emre'nin ortası. Gol pozisyonu dokunamadılar. Ömer Koyuncu'ya kırmızı kart gösterdi. Abdül'ü de ikinci sarı karttan attı. Vuruş ceza alanına geldi Reşo. Emre Şimşek. Anıl. Emre Şimşek. Faul verdi hakem. Şimdi defansın arkasında Anıl aşırttı.
Sıfır oldu. Yüksel direkt kaleye vurdu. Oyun da bitti. Tartışmaların bol olduğu maçta Yıldırımspor sıfır, Ulusspor iki.